Mehdiyet şeytanın zekasıyla savaşan bir insan aklının zaferidir. Şeytanın ve onun avanesinin ahmakça savaşına karşı Mehdi'nin tek başına aslanlar gibi onu yerle bir ettiği bir sistemdir. Deccaliyet şeytanlarıyla, münafıklarıyla bir zeka savaşı verecektir. Ama Mehdi'nin aklının altında pestil gibi ezileceklerdir. Bütün münafık, şeytan, iblis takımına bakın. Hep zekasıyla övünürler. Bütün tarih boyunca hep zekalarına övünmüşlerdir. Ne kadar ahmak olduklarını Allah onlara gösteriyor ve gösterecek. Yani boş yere bir zeka gösterisi içinde olduklarını Allah onlara gösterecek. Ama tabi iblis takımı bir türlü şeytanlıktan vazgeçmez. Yani o şeytanlık onların ana gıdasıdır. Yani bir kaşık da olsa şeytanın o pisliğini yemeden münafık yaşayamaz. İlla ki şeytan pisliği yiyecek. Yani yoksa yapamaz. Mehdiyet de bu pisliği ortadan kaldıran bir sistemdir. Yani şeytanın ve münafık sistemin ortadan kalkmasıdır. Yasin Suresi 21 tebliğlerine karşılık, İslam'ı anlatmalarına karşılık sizden herhangi bir çıkar beklemeyen, para istemeyen bu kişilere tabi olun ve onlar Mehdilerdir. İttebû men la yes'elekum ecren ve hum muhtedûn. Mehdilere tabi olun diyor Allah. Zümer Suresi 36. ayet. Allah kuluna kafi değil mi? Ve seni ondan, Allah'tan başkalarıyla Deccal'la mı korkutuyorlar? Deccaliyetle mi korkutuyorlar? Yani derin devletlerle mi? Allah kimi delalette bırakırsa, yani şeytanın oyuncağı yaparsa, münafık bırakırsa, o zaman onun için bir Mehdi yoktur.